Size merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Muhammed Selim'le birlikte Minecraft zombi modundayız. Ekmek mi atıyorsun lan havaya? Oğlum nimet o nimet.
Evet. Evet.
Allah. Evet.
Arkadaşlar
Ben modları çok bilmiyorum. Muhammed Selim'le zombi modu oynayacağız. Bakalım zombiler nerede? Korkun bizden zombiler.
ama baba şunu söyleyeyim. Arkadaşlar size de söylüyorum. Zombiler akşamları da var, geceleri de var ve geceleri dev zombiler çıkıyor.
Evet, zombilerden kaçıyoruz. Aa bak orada var zombi. Oha oğlum bunların kalkanları bile var. Lan.
Baba geceleri kocaman zombiler geliyor.
Muhammed Selim ayağımı kırdım galiba.
Can şeyini iç. Üçte. Üçteki can şeyini iç.
Allah geliyorlar. Oğlum.
Allah'ım sen niye bu kadar hızlısın? Ölüyorum.
Çok garip lan bunlar. Oğlum biz bunlardan nasıl kaçacağız?
Baba ölüyor mu? Yardım et.
Neredesin? Gör, bilmiyorum ki.
Baba.
Allah.
Baba.
Geliyorum.
Ölüyorum.
Öldün mü?
Öleceğim öleceğim. Yardım et biraz.
Aa burada sandıklar var. Dur.
Ya baba şunun gözüne vur ya. Ay, ölüyorum.
Muhammed Selim çok güzel sandıklar buldum.
Ya baba ya beni kurtar. <laughs> Baba kurtar beni. Kalkanımı kırdı.
Ne?
Kalkanımı kırdı. O kadar güçlüler ya. Yemek, yemek, yemek. Yardım et yemek. Babam beni bırak.
Allah'ım her yerdeler. Allah'ın hain zombi. Öldürdüm. He he he.
Baba, baba ölüyorum baba. Beni ölmeye başladım, öldüm.
Şu ağları bir temizleyeyim dur. Her yerde zombi var Muhammed Selim. Gel yanıma gel.
Öldüm, öldüm. Ben nasıl geleyim, öldüm diyorum.
Bulamıyor musun beni?
Bulamıyorum vallahi, öldüm ben. Ben öldüm gittim buradan. Yok öldüm ben.
Neredesin? Dur ben seni bulacağım.
Öldüm değil mi?
Ayda. Aa her yerde zombi. Oha kılıçlı mılıçlı zombilere bak. Aa tek attım.
Tamam beni kurtar. Koru beni, eşyalarımı alıyorum.
Tamam al hadi al. Koruyorum ben seni. Allah. Kafasına vurunca tek yiyorlar ha. Bir ekmek yiyeyim ya.
Arkadaşlar benim kıyafetim çok güzel. Yüzümü kapattım şimdi.
Lan bu nereden çıktı? Her yerden zombi çıkıyor.
Gerçekten.
Sen neredesin? Alabildin mi?
Benim kalkan gitti abi. Vallahi benim kalkan gitti.
Bulamadın değil mi?
Zombiler, baba zombiler çok güçlü.
Gel gel bak yanıma gel.
Lan zombiler çok güçlü. Kalkan çektim, iki vuruşta kırdı.
Bak yanıma gel. Şuraya yer yapalım bak. Burada şey var. Gördün mü?
E zaten yere yapalım. Aa baba. Bu sandık çok güzel, ben bunu alacağım.
Oha zombiye bak ne yaptı?
Bir dakika, ben bu sandığı aldım ama. Çaldım ben bu sandığı.
Oğlum zombilere bak.
Baba öldü.
Elinde orak tırpan falan var zombilerin.
Baba tırpan ne baba ya?
Oğlum sen bilmezsin. <laughs> Yalnız burada ma- mavi bir şey var.
Ha.
O bitince ne oluyor?
Tamam bilmezsin de seni öldüreyim mi?
Hayır öldürme dur.
Allah Allah. Ben her şeyi bilirim. Bak şimdi odun kıralım da biraz ev yapalım.
Tamam hadi kır.
Balta yapacağım ilk. Sonra odun kırmaya devam edeceğim. Balta daha hızlı kıracak.
Bu ne?
Ne ne?
Oğlum bak gece oldu, zombiler güçlenecek.
Baba dev zombiler gelecek.
Evet. Gece olunca dev zombiler geliyor hadi.
Baba böyle bak çok çok korkunç böyle bir zombi geliyor baba. Böyle ama böyle çöl, çölde böyle yaşayan hani zombiler var ya kuru.
Ha.
Onlardan geliyor ama onların devi geliyor.
Anladım.
Mutantı geliyor yani daha doğrusu. Crafting yapar mısın bir tane?
Sen yap.
Ya niye ben yapıyorum?
İşte sen yap.
Oyunu biliyorum diye her zorluğu bana yaptırıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? E, kılıç yap. Ya baba şu zombilere dövdüğün şeyi koysana. Onunla kır.
Ay kapıya koydum yanlışlıkla.
Baba yardım et. Ha, tamam kapat orayı evet. Bak çatımızı kapat. Uçan zombiler gelir belki.
Uçan zombi de mi var?
Evet. Penceremiz de var bak.
Aa bende tahta bitti. Hehehe.
Benim de taktam bitti. Ne yapacağız?
Dışarı çıkalım.
Ya hayır dışarı çıkmayak.
Niye korktun mu?
Hayır gözleme kulesi yapacağım ben.
İyi de tahtamız yok.
Bak onlar suda çok hızlanıyor.
Tahtamız yok ama.
O zaman yapacak bir şey yok.
Muhammed Selim senin ee, sana şey vereyim mi?
Biraz odun.
Cips var bende. Zombi cipsi. Al bak sana ne verdim. Oraya attım bak.
Bu mu?
Bak oraya attım.
Baba?
Ne?
Zombi cipsi değil ki bu.
Cips de mi vereyim? Al cips verdim sana.
Baba.
Al.
Baba bu setti. Al bunu sen giy.
Ama sadece o çıktı, ne yapayım? Sadece bu kadarcık var.
Bak seti sen giy.
Neyi?
Ya set verdin ya bana, onu ben sana geri attım, onu sen giy.
Arkadaşlar başka modların gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ben boğulmaya gidiyorum. Hadi bay bay.
Bak gel giy. Baba o seti giy. Siyah seti giy. Sana attım.
Niye?
Baba o daha güçlü.
Yok hadi ben odun toplayacağım.
Polis setinden daha güçlü. Baba gece gündüz iş başındayız. Sen ağaç kır, ben seni koruyayım.
Zombilerden kaçıyoruz. Oğlum etraf zombi dolu. Aa bu balıklar da mı zombi? Solda bak haritada balıklar falan var. Onlar da mı zombi acaba?
Evet onlar da zombi.
Ne?
Baba köylü geldi yanımıza. Baba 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 ölüyorum baba.
O ne ya?
Hayır hayır. Baba.
Bir şeyin üstüne bindin gittin sen. Nasıl oldu o?
Baba ben değilim o. Başka biri.
Zombi mi?
Evet. Ölüyorum.
Gel gel hadi ben kapıyı kapatacağım. Oha dev gibi bir şey lan o.
Çok büyük bir şey o.
Ama o Steve. Steve.
Allah benim canım gidiyor. Duvarın içinden vuruyorlar. Sen mi vuruyorsun bana?
Hayır. Zombiler vurdum mu bir saat vurduruyor. Bir can şeyinden sağ klik yap. Basılı. Ha, buna buna. Bir elimdeki var ya bu.
Al bak sana bir şey attım. Tamam biliyorum onu. İyi de ondan çok az var bizde.
Onunla sağ klik
Ne yapacağız?
sağ klik yap işte. Yani ben nereden bileyim?
Aha, nasıl nereden bileyim? Bilmen lazım ama. Her şeyi bilmen lazım senin. Bak hala senden bana şey geliyor.
Ya bana geliyor.
Senden bana zehir bulaşıyor.
Bana benim zehirim kalktı.
E o zaman gece oluyor diye ölüyoruz biz.
Herhalde.
Öleceğiz bence.
Bana bana bir tane demir verir misin? Demirin yok değil mi?
Yok yok ki. Zombiye dönüşeceğiz bence biz de.
Bence de.
Oo bak burada zombi var.
Bana, bana tavuk bulmadan gelme.
Oha bu nasıl bir... Aa bu military soldier'mış. Zombi değil bu.
Bu pislik biri.
Yuh.
Baba öldürüyor.
Çok fena öldü.
Baba elimizin altında kaldı, ölüyor. Baba köylü sesi çıkartıyor, fark ettin mi? Hı. Hı. Baba ben sana evin çatısını kapatalım demedim mi?
Ne diyorsun ya?
Baba. Ben sana evin çatısını kapatalım demedim mi? Adam uçarak evin çatısından girdi.
Tamam sen halledersin.
Allah köpek sesi. Baba ben bir şey söylemeyi unuttum.
Ne?
Baba geceleri katil köpekler doğuyor.
Aa. Oha evin içinde öldüm.
Bak geceleri katil köpekler doğuyor, onu söylemeyi unuttum.
Oğlum bizim evin içinde o şey lan.
Evet.
Nasıl çıkaracağız biz onu?
Bilmiyorum. Geceleri katil köpekler doğuyor, onu söyleyeyim de.
Tamam nasıl çıkaracağız biz onu ama evin içinde kaldı o.
Hmm. Bilmiyorum, çıkartmayacağız.
Orayı da çıkarmamız lazım. Oha hala evin içinde Muhammed Selim o. <laughs>
Bekle bak.
Suyun altında zombi var, dikkat et.
Ne? Evet.
Suyun altında zombi var.
Var.
Aa, oğlum bunlar balığa malığa biniyorlar, zıplıyorlar, gidiyorlar lan.
Peki.
Kılıcım yok ki, öldüremiyorum ben bunu.
Baba saldırmıyor bu. Bu adam saldırmıyor ki.
Öldüm ya, yine öldüm ya. Muhammed Selim biz bu zombileri öldüremeyeceğiz galiba.
Ya baba seti alınca vuruyorlarmış bunlar. Hani bizim evimizin içindeki zombi beni öldürmedi hiç eşyam yokken. Eşyaları aldım çıktım öldürdü.
Eşyalarımız varken öldürüyorlar ya. Of.
Oha çok pis vuruyor lan bu. Nasıl öldüreceğiz biz onu ya?
Ya baba. Bu ne? Çok korkunç bu. Git suya.
Öldü öldü de.
Aa öldü.
Bizi de zehirledi ama. Nereye gideceğiz?
Bilemedim. Baba, baba gel gel ağaç kıracağız ağaç. Bekle ben seni kurtaracağım bekle sen. Ben seni kurtaracağım bekle. Tamam mı sen bir dakika bekle sen.
Ne yapacaksın?
Sen bilmem sen bilmem bu işleri.
Ya canım gidiyor benim. Çok garip bir şey. Ha gündüz olsun artık. Sıkı. Allah! Allah bu ne lan? Öl lan. Aa oğlum bir anda balığa binip kaçıyor.